Gel hele gel gel gel, bırakın gelsin. Bırakın gelsin.
Abi hepsini DG yaptın ya.
Aa, Emo. Çok ayıp oluyor Emo ya. Gel hele gel gel gel. Woohoo! Abi çok abi hızlı da El Primo'yu şey yapamıyorsun.
Öldürdüm ben hepsini.
Hadi getir, top nerede top?
Selim bana mı?
Helal olsun be.
Attım abi. Eyvallah. Abi sen tuzaklı.
İyisi ya. Prima punch.
Sen tuzaklı.
Tamam, o Bahattin'i paketledim. Baho gel kardeş. Baho yedi ultiyi vallahi, gitti o şu an. Ho! Topu ver. Sen gel şuraya ya.
Gol.
Helal olsun Selim. Tam bir pandasın.
İçinden geçtik Çetom'un abi.
Tam bir pandasın ya. Oo, El Primo. Hadi be. Aa, çok iyi vurdu o mantık. Çok iyisin. Atmadan gelme. Atmadan gelme. Tamam, kale boş. Çok iyi dondurdunuz be. Dur ya, trick shot yapacağım ya. <laughs> Tam olmadı ama. Two shot yaptım. Aha vallahi ultiyi vuruyor. Aha be, yakaladı ya. Geldim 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 geldim. Tamam, paket servis. Şu arkadaşı da bir temizleyelim. Ah be. Selim Panda vurursun oğlum onu. Atarsın onu be, helal olsun. Çok iyi be.